Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem. Ey benim aciz kardeşim, zavallı, perişan kardeşim. İstidat ve kabiliyetiyle bir dünya hayatında perişan olmuş biçare kardeşim. Evvela kendi nefsi emmareme, ondan sonra ben sana hitap ediyorum. Zira Cenab-ı Hak Yusuf Aleyhisselam'ın suresinde aynen böyle beyan olmuş. İnne nesele emmâreten bis-sû'i. İnsanı en çok kötülüğe sevk eden, tahrik eden, insanı yıkan, mahveden, insanın bulunduğu şahsiyetinin dışında malayani şeylerle iştigalına sebebiyet veren şu insandaki nefsi emmaredir. Nefis ne kadar kötü, ne kadar acı, ne kadar elim bir şeydir ki insan bu nefsiyle mücadele etmezse, nefsiyle uğraşmazsa, nefsinin bütün istek ve arzularını yerine getirmeye çalışsa ve teşebbüs etse insanı çok perişan eder. Şu orman içerisinde biz nefsimizle düşünüyoruz ve diyoruz ki zavallı perişan insan basit bir su damlasından yaratılırken ve böyle muazzam bir vücudu insana verirken böyle muazzam bir vücudu meydana getiren Cenab-ı Hakk'ın ezel ve ebed oluşu hususunda tereddüt etmeden Allah'ın varlığını kabul ederken ben kendi kendime düşünüyorum, seni de düşünceme ilave ettiriyorum ve diyoruz ki içinde bulunduğumuz bu ormanın bütün hususiyetlerini meydana getiren Allah olduğuna göre öyleyse Cenab-ı Allah Halık-ı külli şey vahad-i ahad olan o sultan-ı ezel ve ebed inne nesele emmâretun bis-sû'i kaidesini ölçüleri içerisinde insanı zavallı, perişan, zayıf, bir çare bir vaziyette halk eden böyle bir Halık-ı külli şey bir taraftan şeytan-ı lain, bir taraftan nefsi emmare ve diğer taraftan da insi ve cini şeytanların taarruzu ve hakeza ve hakeza bir çare bir duruma gelen insan biraz olsun bile Risale-i Nur külliyatını heyet-i mecmuasıyla tefekkür ettiği zaman vallahi ve billahi ben yemin ederekten söylüyorum, kabul eden bir insan kısa bir zaman içerisinde bu zamanın en muazzam, en muhteşem, mudakkik bir alimi olması hesabıyla şu orman içerisindeki muazzam eserlere bakıp da Allah'ın dışındaki her şeyi davet et bakalım, yaratabilirler mi, meydana getirebilirler mi? Haşa ve kella, Cenab-ı Hakk'ın dışında hiçbir şey.